Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Cemevi'nin üst tarafında güzel bir ev tanıtmaya geldim. Müstakil, tamamen kendine ait bahçesi bulunan, araç park yeri bulunan ve havuzu bulunan bir villa gezeceğiz. üç artı bir otomatik panjurlu gayet güzel bir villa. Kendine ait park alanında burada şöyle bir havuz kısmına bir bakalım. Fiyatını hemen söyleyelim. altı milyon yedi yüz bin T L. altı milyon yedi yüz bin T L pazarlığı var. altı yedi yüz elli miydi? Karıştırdık, elli bin liradan bir şey olmaz. altı milyon yedi yüz diyelim, ne fark eder? Gayet güzel bir havuzumuz var. Ben müstakil bir villa almak istiyorum diyorsanız alacağınız en iyi villalardan bir tanesi. Neden? Çünkü bu fiyatlar artık bitişik nizam villalar satılıyor. Burada tamamen müstakil bir villa sahibi olacaksınız. Bir site değil burası. Toplu şekilde yapılmış parselleri düşünün. Site olarak geçmiyor. Herhangi bir aidat ödemiyorsunuz. Böyle bir yan bahçemiz var. Burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bence şu seramikleri kaldırıp tamamen bahçe alanı yapabilirsiniz. Bahçe biraz daha zayıf kaldığı için burada bu şekilde çok daha güzel olacaktır. Arka tarafımız orman, ön tarafımız orman, oksijeni bol, harika bir yer. Otomatik panjurlu gerçekten güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. altı milyon yedi yüz bin T L dedik. Pazarlığı da var. Güzel bir pazarlık da yapılabilir arkadaşlar. Şu sıralar bence ev alma zamanı. Kim ne derse desin ev alma zamanı. Çünkü iki bin yirmi dört ile birlikte her şeyin fiyatı yine artacak ve iki bin yirmi dört ile birlikte T L'de değerlenecek. E T L'de değerlenince evler de değerlenecek. Dolar da çıksa yine evler değerlenecek. Yani gayrimenkul hiçbir zaman zarar etmeyecek. Etmez de. on dört yıldır bu sektördeyim. Hiç zaman, hiçbir zaman zarar ettiğini görmedim. Edeceğini de zannetmiyorum. Eskilerden bir düşünün arkadaşlar. Eskiler hep böyle toprağa, eve yatırım yaparlardı. Bence en mantıklısını yapıyorlar. Gayet güzel bir yer. Şimdi burada bir araç park yerimiz var. İstenirse üstünü kapattırabilirsiniz. Şöyle inip de gösterelim. Ortak bir giriş var. Bütün araçların ortak bir girişi var. Bu şekilde yukarıya doğru devam ediyor. Hepsinin park alanı olduğu için bu yol tamamen boş kalacak. Ama siz aracınızı park edip istenirse üstünü de kapattırabilirsiniz. Gayet de güzel olacaktır. Ev bu şekilde gözüküyor. Arkada küçük bir depo alanımız var. Orayı göstermeyeceğiz. bir metre kadar seramik yapılmış. Sonrasında da zaten üst tarafı sıva şeklinde devam etmiş ve yalıtım yerleştirilmiş. Seramikler güzel duruyor. Şimdi girişten başlayalım. Geniş bir salon mutfağımız var. Girer girmez kapının arkasında yukarıya çıkış merdivenleri var ve arada bir boşluk kalmış. Şimdi şu arayı hem güvenlik kamerasının kayıt cihazı hem de buraya güzel bir vestiyer yapılırsa çok daha şık gözükecektir. Geniş bir salonumuz var. Mutfak köşeye alındığı için biraz daha ayrı mutfak tarzında kocaman bir pencere kullanmışlar ki gün ışığından olabildiğince faydalanalım diye. Dün çok şiddetli bir yağış vardı burada. Ama bugün çok güzel bir hava var. Yani Didim'in havası böyle. Bir saat yağıyor, bir saat sonra güneş açıyor. Akşam üzeri tekrar kapatıp yağış devam edebiliyor. Burada bir lavabomuz var arkadaşlar. Bu kapılardaki lekeleri görmeyin. Bunlar temizlenip öyle teslim edilecek.
Gayet güzel bir lavabomuz var. Belki ahşap sütunlarla tamamen kapatılırsa ön tarafı salondan da lavaboyu görmeniz engellenmiş olur. Biye'nin muslukları, Visam'ın gömme rezervuarı kullanılmış. Havalandırma dışarıya verilmiş. Gayet güzel. Tertemiz. Kullanışlı. Hem misafirlerin hem kendinizin kullanabileceği bir alan. Mutfak kısmı da güzel. Yatay bir pencere yerleştirmişler. Bu pencere çok önemli. Sabit pencere olsa çok daha güzel olabilir. Alttan açılabilen. Çimstone tezgahımız var. Tezgah arasında yine seramik kullanılmış. Üstte ve altta beyaz lakeler var. Gayet güzel. Dolap işleri de ideal. Şu köşeler böyle açılıyor. Dolap deyip geçmeyelim. Çok para tutuyor. Aşırı para tutuyor. Doğalgaz tesisatı da var. Şu pencereyi bir gösterelim. Kocaman bir pencere yapmışlar ki güneş o kadar içeriye hızlı, e, şiddetli giriyor ki güneş gözlüğü takmak zorunda kalıyoruz. Tabi otomatik panjurlu olduğu için böyle sıcak havalarda bunu genelde bu şekilde indireceksiniz. Daha mantıklı olacaktır. Gayet de güzel olmuş. Biraz daha böyle sürekli kullanılsa yerine oturur ve ses de yapmaz. Şu an kimse kullanmadığı için bu şekilde çıkıyor. Merdivenler geniş. Spotlar kullanılmış merdivenlerde de. Gayet geniş tutulmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. O kadar geniş duruyor ki harika olmuş. Üst katta da üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan bir tanesi ebeveyn banyolu. Şöyle bir gösterelim. Gayet güzel. Odaya girelim. İlk önce odaya bakalım. Sonra diğer tarafa bakarız. İlk önce ebeveyn banyosuna bir bakalım mı? Güzel bir ebeveyn banyomuz var burada. Odaya girer girmez hemen sağ tarafta yarım cam kullanılmış. Gayet geniş, kullanışlı. İki kişi için yeterli. Artı Biye'nin burada muslukları kullanılmış. Gayet de güzel bir gördüğünüz gibi odamız var arkadaşlar. Yatak başlığı diğer tarafta. Bu tarafa da e, dolap yerleştirilebilir. Şu balkona buradan çıkalım. Diğer odadan geçelim. Koridordan geçmeyelim. Sürekli koridordan geçiyoruz. Geniş bir balkonumuz var. Çıkacağız buraya da. Ve hemen diğer odaya geçelim. Cam giydirme çok güzel duruyor. Yatak başlığı yine böyle ayarlanmış. Sağ tarafa da dolap yerleştirebilirsin. Şöyle köşeden gösterelim burayı ki dolabın gelebileceği yer burası. Gayet de güzel olur. Ferah, geniş bir oda. Klima tesisatları da hazır bu arada. Hepsi duvarın içerisine gömülü ve motorları yukarıya yerleştireceksiniz burada. Yani cephelerden gözükmeyecek. Yukarıya yerleştireceksiniz. Balkondan göstereceğim birazdan. Hemen karşı banyo lavaboya bir bakalım. Burası da geniş tutulmuş. Gerçekten. Şimdi şöyle düşünmek gerekiyor. Bitişik nizam bir ev almak yerine müstakil bir ev almak tabii ki çok daha mantıklı. Denize de çok uzak sayılmaz arkadaşlar burası. Drone uçuramıyorum ama iki kilometrelik bir uzaklığımız var denize. Yürünür mü? Yürünür. Cemevi'nin hemen üst tarafında gayet güzel. Bir, e, özür diliyorum, Vitra diyecektim. Visam'ın gömme rezervuarı kullanılmış. Gayet güzel bir duşakabinimiz var. Hilton lavabo çok güzel yapılmış burada. Geniş tutulmuş.
Bir yenin gömme rezervuarı. Tabii kapı arkasında da çamaşır makinesi ve kurutma makinesi ya da ısıtıcı koyabileceğimiz bir alan var. Yani kapı böyle açılacak. Bence yeterli. Problem de olmaz. Şu odaya da bakalım. Sonra bu odadan balkona çıkalım. Burada da bence çocuk odası olarak kullanılabilecek bir oda var. Güzel bir oda. Yatak, dolap rahatlıkla sığacak bir genişlikte, laminat kullanılmış masif ceviz renginde. Süpürgelikler de antresit, biraz daha gri tonları tercih edilmiş. Bu camlar arkadaşlar şöyle söyleyelim, bu camlar içeriden dışarıyı net bir şekilde görebiliyorsunuz ama karşıya baktığınızda göremiyorsunuz. Yani karşıdan içeriye baktığınızda içerisi gözükmüyor ama yine de siz perde yaptırmak zorundasınız. Böyle olmaz çünkü akşam ışık yandığında içerisi de gözükür. Gündüz problem olmaz ama yine de perde yaptırmak zorundasınız. Bunların temizliği de çok zor değil. Çünkü iki katlı olduğu için aşağıdan bile temizlenebilir. Şimdi geldik yine diğer odamıza. Bu odaya zaten bakmıştık. Yine şöyle bir gösterelim. Cam giydirme güzel. Gerçekten yakışıyor. Eskiden böyle her yerde kullanılırdı. O zaman biraz daha zordu. Böyle düşünsenize, kocaman bir adam kule yapıyor, her tarafı pencere. Şimdi şöyle gösterelim. Bakın çatılar bu şekilde arkadaşlar. Çatıların üst tarafına klimalar gelecek. Klima boruları zaten gözüküyor. Buradan denizi de görüyor. Güzel bir manzara var. Yani zor da olsa, böyle aradan da olsa denizi görebiliyorsunuz sonuçta. Bu da çok önemli. Geniş de bir balkonu var. Bence alınabilecek en mantıklı evlerden bir tanesi. Ön tarafımız yemyeşil, arka tarafımız siz görmüyorsunuz ama yemyeşil bir alana bakıyor. Güzel bir ev. Alıcısını bekliyor. Şöyle yandan gösterelim mi şu evi de bak. Aynısı. Hiçbir farkı yok. Hatta dönmüşken arka tarafı da bir göster. Arkada da çokça ev var. Yapılmış ve yapılan bin sürü ev var. Geçenlerde de şu sitede bir tane ev sattık. Murat abi almıştı. Almanya'da oturuyor kendisi. Güzel bir evdi orası da. Ya bu bölgeler alınabilecek bölgeler. Sessiz, sakin, huzurlu bölgeler. Bu yüzden tercih edilen bölgeler. Siz de bence bu fırsatı kaçırmayın. Pazarlıkta güzel bir e, pazarlığımız olacaktır. E, tabii ki o da e, bu işin tatlısı olur değil mi? Artık pazarlığa girince ne kadar düşebilirsek zorlayacağız. Öyle söyleyeyim size. Artık e, videonun içerisinde fiyatlarını çok net söyleyemiyorum. altı milyon yedi yüz satış rakamı ama pazarlıklı fiyatlarını söyleyemiyorum. Eskiden söyleyebiliyorduk. Şimdi söyleyemiyoruz. Çünkü pazarlıkta ne olacağını ben bile kestiremiyorum arkadaşlar artık. E, artık eski piyasa yok. Bu yüzden güzel bir pazarlığımız var dedik. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Denize yakın ortalama iki yüz kırk iki yüz elli metrekare arsa içerisinde güzel bir villa gezdik.